Bu bölümümüzde Peru'da And Dağları'nın eteklerinde beyaz kakaonun izini sürüyoruz. Üstelik de yanımızda sadece ülkenin değil, Latin Amerika'nın en iyi restoranlarından biri olan Central'in çikolata şefi de var.
Bu gördüklerimiz kaskaras. Ağaçta olmamış olan ya da ağaçta bozulan e, küçük kakao meyvelerini kesip atıyorlar yere. E, zamanla kuruyor ve bunlar doğal gübre oluyor. Doğal gübre e, işlevi görüyor.
Pero esto aquí no. Sí, ahí no.
Küçükler tabii daha rahat kesiliyor.
Solo, solo, esto, esto, esto no.
Kestikten sonra böyle okey, okey. Şu orta kısmını istemiyoruz, ayırıyoruz. Sadece çekirdekleri ellerimizle
Despacio.
şöyle. Ana, e, ana çeşit çunço, fakat çunço'nun e, kırk farklı varyasyonu var. Saf çunçolar bembeyaz oluyor çekirdekleri. E, diğer varyasyonlar hafif böyle bir e, violet dedikleri morumsu bir renk, çok da güzel bir renk. Şu kısma, bu kısmı ayıklarken kesinlikle içine atmıyoruz. Buna plasenta diyorlar. E, tabii ki şeyde kullanılmıyor, kakao yapımında kullanılmıyor ama bunu da değerlendiriyorlar. E, ya güneşte kurutup e, tatlı niyetine yiyorlar, böyle atıştırmalık olarak. E, ya ekşi mayalı hamur yapıp kızartmasını yapıyorlarmış. Enteresan. E, bir şekilde değerlendiriyorlar. Yani o plasenta denen kısmı da zaten e, çok faydalı olduğuna da inanıyorlar.
Despacio, despacio, que no se, que no se, que no se. Sí. Vuelve.
Hmm. Bu, e, bu çekimlerde öğrendiğim en keyifli şey e, bu içindeki müsilaj denen e, beyaz yapışkan sıvının bir kere çok lezzetli olduğu ve e, çok farklı karakterlerde, çok farklı tatlarda ve bunun, bu müsilajın tadı gerçekten daha sonra fermente ettikten sonra bu kakao çekirdeklerini kakaonun içinde çıkan tat profiliyle çok benziyor.
İçerideki beş günlük fermentasyon döneminden sonra her gün buraya çıkartıyorlar. Hatta böyle birinci, ikinci günü şuradaki gördüğünüz beyaz çekirdekler gibi oluyor. Ondan sonrasında da e, yedi gün boyunca, bazen altı günde olabiliyor. Şu çekirdeklerin nem oranı yüzde altıya düşene kadar, ki bunu gene elle falan anlıyorlar, koparıp anlıyorlar iyice kuruduğunu. yüzde altıya düşene kadar bir hafta boyunca e, sabah çıkartıyorlar güneşin altına, akşam tekrar içeri alıyorlar. Ama önemli bir püf noktası, her saat başı da mutlaka şöyle bir havalandırıyorlar, altını üstüne getiriyorlar. Ve yine bu aşamada da böyle gözlerine çok hoş görünmeyen çekirdekler olursa, mesela böyle çok küçük olanlar oluyor, bazen bozulmuş olanlar oluyor, onları atıyorlar. Evet, şimdi defalarca Güney Amerika'nın en iyi restoranı seçilmiş olan Central'deyiz. Ama buraya sadece restoran demek biraz haksızlık olur. Gastronomi merkezi bence. Şimdi tabii esas iş bundan sonra başlıyor. Şuradaki makinenin içinde eski böyle bir taş sistem var. Biraz modernize edilmiş hali. Ve iki gün boyunca şekerle birlikte iyice pürüzsüz kıvama gelene kadar eziliyor. Yani şu makina bu dükkanda hep çalışıyor. Şimdi bunları on sekiz derecede e, iyice sertleşene kadar bekletecek. E, sonra kalıplardan çıkartacak ve şu şekilde ambalajlayıp buranın markasıyla satacaklar.